Bir gün aslan canı sıkılmış dolaşırken maymunla karşılaşmış. Maymun tabi hemen fırlamış ve ağaca tırmanmış. Aslan aşağıdan seslenmiş. Maymun kardeş, maymun kardeş, hadi aşağıya in de oynayalım, çok sıkıldım demiş. Maymun da korkudan titreyerek, ya senin kocaman bir ağzın sipsivri dişlerin var, beni bir lokmada yutarsın demiş. Aslan bakmış can sıkıntısının başka çaresi yok, ağzını bağlamış maymuna seslenmiş. Maymun kardeş, bak ağzımı bağladım, artık korkmana gerek yok, hadi gel de oynayalım demiş. Fakat maymun yine titreyerek, olmaz, senin kocaman pençelerin var, beni bir pençede ikiye bölersin demiş. Aslan bu sefer de ellerini ve ayaklarını bağlamış maymuna seslenmiş. Maymun kardeş, hadi in aşağıda oynayalım, bak pençelerimi de bağladım, artık sana zarar veremem demiş. Maymun yine titreyerek karşılık vermiş. Senin kuyruğun bile kocaman ve çok güçlü, beni kuyruğunla boğmandan korkuyorum demiş. Aslan çaresiz kuyruğunu da bağlamış. Fakat bakmış maymun hala titriyor. Maymun kardeş, maymun kardeş, neden hala titriyorsun, bak korkacak bir şey kalmadı, senin için kuyruğumu da bağladım demiş. Maymun korkumdan titremiyorum ki demiş. Heyecandan titriyorum, hayatımda ilk kez aslan sikeceğim.